Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft bölümünde daha beraberiz arkadaşlar. Bugün çok sürpriz bir şey oynayacağız. Minecraft Modlu Survival arkadaşlar. Mod paketini kendim hazırladım. Ya karışık karışık modlar yükledim. Öyle yani. Arkadaşlar kasabilir biraz. Çünkü Minecraft'ta RAM veremiyorum. Nedense RAM versem hiç kasmayacak da. İşte RAM veremiyorum nedense. Eğer işte siz bana gösterirseniz çok iyi olur. Ne diyeyim? Geldi mi geldi. Ben bunu da alalım şöyle. Arkadaşlar bu arada 1.7.10'da oynuyorum bu modu. Yani mod paketini. Şimdi çok düz bir dünyadayız. Çok güzel yani. Küçük bir bile var. Şimdi sataşmayayım da. Arkadaşlar tahminen 32 tane mod olması lazım. 32. Daha fazla olabilir. Normal olalım. Şöyle bir şeyimizi de çekelim. Eşyalar gidince sıkıntı oluyor. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Timber mod var. Direkt ağacı kökünden kes. Tik de. Neden düşme? Ha düştü, tamam. Ağaç lakta kalmış. Ağacı komple indiriyor. Onu çok seviyorum ya. Seni de indirelim aşağı. Tabi arkadaşlar baltayla kırarsanız aşağıya, yumrukla kırarsanız o zaman aşağı inmez. Ve yine lakta kaldı, düşecek birazdan. Evet tamamdır. Alalım toplayalım şunları. Tamam. Bu ne lan? Oha. Atlar matlar, süper yere geldik. Bir sürü hayvan var. Bu da lakta kaldı, bu da düşecek ve düştü. Tamamdır. Güzel ağaç topluyoruz ya, ama lakta kalması çok güzel olacak abi ya. Kasma gitti de lakta kalması sıkıntı. İşte onu da işte eğer RAM verebilirsem düzelecek de işte RAM veremiyorum nedense. Beceremiyorum. Siz dediğim gibi aşağı yazın. Şöyle hop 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 hop. Arkadaşlar burada videolar 5 dakika çok az oluyor biliyorum. Bu yüzden videoları 10 dakika çekeceğim. Yani bu videoda 10 dakika olacak.
Çünkü internetim bayağı yavaşladı. Bu yüzden olmuyor. Yüklenmiyor. Çok geç yükleniyor. Abi şu mod çok güzel ya. Hayvan gibi ağaç kesiyoruz. Düşeceksin. Düşeceksin. Hadi. Yes. Elma da çıktı. Ya ne ses çıkarıyorsun ya? Adam ol lan. Adam ol. Şerefsiz. Arı. Ya bak yine hayvan gibi ses çıkarıyorsun ya. Adam ol biraz, adam ol ya. Bu kadar odun yetmeyebilir, bilemiyorum. Tek yemeğimiz elma var. Orada arkadaşlar MCSG'de biliyorsunuz Survival Games videosu çektim bir tane. İşte ikinci bölümde iki tane çekeceğim. Çünkü 5 dakika olmuş da 10 dakika videolar yapacağım için iki bölüm çekebilirim. Eğer çok gelişirsem, deathmatch'e falan kalırsam bir bölüm olur. Şu evimizi nereye yapsak ya? Burası iyi değil mi ya? Şöyle bismillah deyip. İlk önce bir craft table yapalım ya. Şöyle bir. Heh, tamamdır. Şunları çevirelim. Hepsini çevir. Tamamdır. Orada arkadaşlar mod paketini paylaşacağım. Ama şimdi değil çünkü birkaç tane daha aklımda mod var. O modları da yükleyeceğim. Belki de yüklemem, bilmiyorum. Ya çok yok yani, bir iki tane. Modları da yükledim mi paylaşacağım. Ev çok küçük oldu ya. Ev fazla küçük oldu. Ne yapabiliriz? Oha abi selamlar. Sana da selamlar. Benim seninle işim yok. Şöyle toprak kazalım. Burada kaç dakika olmuş? Oo, daha 5 dakika olmuş. Tamamdır. Evimizi bayağı bir yaparız. Şöyle toprağımızı. Sen nesin abi? Karınca. Şöyle. Oh. Pil kudurdu. Ev neredeydi benim? Anan. Yılanı görünce. Abi ya çok kötü bir yere yaptık. Neyse ya. Arkadaşlar burada evi game mode'da mı yapmamı isteyip istemediğinizi yoruma yazınız. Çünkü herkes game mode'da yapıyor herhalde, bütün video çekenler. Ya bence game mode'da daha iyi oluyor. Ne diyeyim yani. Bir dahaki bölüme game mode'da yapılmış olarak çekebilirim ya da game mode'da yaparım kendim. Onun videosunu çekerim. Şimdi şöyle kötü bir şey yapayım da. Şunu düzeltiriz. Bu kadar önemli değil. Yani küçük bir tane yetecektir bana küçük kulübe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 kapı yapacağız. 1, 2, 3. Şunu kır abi. Şunu da kır. Tamamdır. Süper. Şu çimenleri temizleyelim şöyle. Tamamdır. Crafting table'ımızı alalım. Buraya koy. Sonra kapımızı halledelim. Burada şimdilik kat kapı yapacağım. Kapı modu da yükledim gibi hatırlıyorum. Yüklemediysem yüklerim ikinci bölüme. Sana şuraya atalım. Sonra of of burada çarşı pazar karışacak galiba. Güvenemiyorum şimdi. Evimizi hızlı hızlı yapalım da. Çünkü birazdan gece olacak. 7 dakika. Girme lan eve, girme girme. Burası hayvan yuvası mı? Of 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 of. Kasmaya başladı. Of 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 of. Fil kudurunca kasıyor. Fil kudurma yavrum. Şimdi öldür, şimdi saldıracağım da şimdi güvenemiyorum yani, çok feci vurabilir yani. Hayvan gibi bir şey. Yani hayvan da. Çok büyük yani. Baksana. Aslında buna saldırayım ya. Şöyle tahta baltayla saldırayım. Aslında yukarıda kalırsam bir nevi kurtulabilirim belki. Dur bir deneyeceğim. Kral abisi. Heh. Hop şöyle. Belki vuramaz. Gel. O 30 can bir de. Asper. Ah, ah, gel gel gel. Ben seni böyle keserim. Gel şerefsiz. Şerefsiz. Kaçıyor la bu. O zaman yanına indirip öldürürüm ben bunu. Gelme. Abi hürmetler. Abi. Ben bunu... Aha geliyor. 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 Sıçtık. Geliyor abi. Eve gir, eve gir, eve gir. Şuraya spot boyu çekeyim de. Şimdi ne olur ne olmaz. Spawn point. Tamamdır. Şimdi gel lan sen. Şimdi sen kime kafa tutuyorsun lan, gel lan. Oo baba baba saldırıyor dedim feci. Oha kestim. Fili kestim. Derisi de çıktı. Bir şey yapıyor mu acaba? Oh koşamıyoruz. Yemek.
Evet, kapı modunu yüklemişim. İkisi bakın. Güzel ya. <laughs> Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum ve like atmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü abone sayımız çok düşük. Şu abone sayımız artsın bayağı bir. Şöyle bir 50'lere 100'lere çıkalım. O zaman çok özel şeyler gelecek. Ben çekiliş bile yapabilirim. Premium çekilişi Minecraft. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.